Hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizinle beraber üç ayda fen lisesi kazanılabilir mi? Onunla ilgili önemli taktiklerimiz var ve onları vereceğiz. Biliyorsunuz ki zamanımız da daralıyor ve bizler de zaten telafisi olmayan aylarda giriyoruz ve bunlarla ilgili de sizlerle konuşmak istiyorum. Şimdi öncelikle biz sizler için L G S tayfa için çok fazla içerik oluşturuyoruz. O içerikleri takip etmek adına, onları kaçırmamak adına yeniysen, ilk defa geliyorsan abone olmayı unutma. Tabii ki bu video için de bir like alırsak çok seviniriz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle şöyle bir kitabım var. Biliyorsunuz ki görmüşsünüzdür. Fen lisesi kazanmak için L G S taktikleri diye. Burada bütün arkadaşlar Fen Lisesi'nin yüzdelik dilimleri, işte ne yapmanız gerekiyor, ne etmeniz lazım, işte nasıl çalışmanız gerekiyor, hepsi var bunun içerisinde. Güzel bir kitap oldu. Yani tam böyle başucunuzda olacak, her zaman yanınızda olacak kitaptır. Eğer isteyenler olursa aşağıya linki bırakacağım. Öncelikle bu videoya niye geldiğini biliyorum. Çünkü sen de fen lisesi kazanmak istiyorsun veya nitelikli bir lise kazanmak istiyorsun. Hedefinde bu var. Hayalinde bu var. Evet, birçoğunuz tembellik edip hiç çalışmamış olabilir. Birçoğunuz işte güzel bir şekilde çalışmıştır ve çalışmasını devam ettiriyordur. Ben şimdi şöyle diyebilirim. Ya şimdi fen lisesinden fen lisesine değişir tabii ki. Hakkari'de fen lisesi var, üç yüzlerde, üç yüz yirmilerde falan puanı var. E ne bileyim İzmir fen var. Daha iyi fen liseleri var. Yani biz bugün şunu konuşacağız. Eğer sen orta seviyedeysen, üst seviyedeysen ve hiç çalışmamışsan gerçekten de nitelikli bir liseye, o fen lisesine gidebilir misin? Onunla ilgili konuşacağız. Öncelikle eğer hiç çalışmamışsan veya şöyle söyleyeyim, hiç çalışmamışsan, sıfırsan tabii ki bu saatten sonra biraz daha sıkıntılı duruma giriyorsunuz. Ama tabii ki biz yine çalışmaya devam edeceğiz. Gene de sen okul derslerine katılmışsındır, dersleri dinlemişsindir, ufak tefek sorular çözmüşsündür. Onları o şekilde yapmışsındır. Eyvallah. O zaman bizim için fen lisesi kapısı görünüyor arkadaşlar. Yapabiliriz. üç ayımız var ve bu üç ay bizim için değerli. Lütfen ama lütfen daha da tembellik yapmak yok arkadaşlar. Bu üç ay içerisinde oturacağız. Affedersiniz ama eşek gibi çalışacağız ve gideceğiz o liselerde okuyacağız. Ben sizlere şunu söylüyorum. Bakın artık daha mantıklı düşüneceğiz. Daha zekice hareket edeceğiz. Çünkü zamanımız dar ve bu az zamanda bizler çok iş başarmak istiyoruz. Evet, son dakikaları seviyoruz arkadaşlar. Maalesef son dakikaları seviyoruz. Ama inşallah gerçekten de emek ederseniz bu işi yapabileceksiniz. Bakın zeki ve mantıklı konuşalım dedik ya ve zeki ve mantıklı davranalım dedik ya. Ne biliyor musunuz? Arkadaşlar gidiyorsunuz inkılap tarihi çalışıyorsunuz. İşte ne bileyim İngilizce çalışıyorsunuz. Din kültürü çalışıyorsunuz. Ya arkadaşlar saatlerinizi ona vereceğinize oturup on tane paragraf sorusu çözsen veya matematik sorusu çözsen veya matematik çalışsan sana daha iyidir. Neden? Çünkü bir tane matematik, Türkçe veya fen sorusu dört tane inkılaba, İngilizceye ve tabii ki de din kültürüne bedel olacaktır. Sen de kafanı çalıştıracaksın. Zaten arkadaşlar inkılap, din kültürü, yorum. İnanın bakın adam parçayı veriyor. O parçadan senden bir şey istiyor ve de sen de o yorumlayarak o soruyu çözebiliyorsun. İnan çalışmasan bile üç tane beş tane soru rahat yapacaksındır. Bizler saatlerimizi, günlerimizi, aylarımızı belki veriyoruz. O yüzden daha zekice çalışacağız. Önceliğimiz Türkçe, fen bilimleri ve matematik olacaktır. Toplamda kaç konunuz var biliyor musunuz arkadaşlar? Ben onu sizler için de hesapladım ve sizler için söylüyorum. Şimdi Türkçe için söylüyorum. Türkçe'de hemen hemen iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane konunuz var arkadaşlar. Matematik için söylüyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane var. Toplamda ne oldu? yirmi üç tane konun oldu. Fen bilimlerine bakıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on tane var. O zaman otuz üç tane oldu. Toplam otuz üç konun var. Ve bunların birçok yüzde yetmişi yüzde sekseni birinci dönemden çıkacak. Birinci dönemden o gördüğünüz konular var ya. Mesela matematik için konuştuğumuzda çarpanlar ve katlar, üslü ifadeler, kareköklü ifadeler, veri analizi, basit olayların normal olasılığı, cebirsel ifadeler ve doğrusal denklemler. Bunlar arkadaşlar bizler için nedir? Bütün sınavın yüzde yetmiş ve yüzde seksenini oluşturacaktır. Sen zaten bunların birçoğunu gördün. Sen zaten bunların temelini atmış durumdasın. Yapman gereken şu: oturacaksın, bir kendine düzen oluşturacaksın ve diyeceksin ki ben artık benim için önemli olan konular matematik, fen bilimleri ve Türkçe için konuşacağım ve Türkçe için çalışacağım diyeceksin. Oturacaksın, tekrarlarını yapmak zorundasın. Bir tekrar yap ama lütfen ama lütfen hızlı olun, hızlı. Çok gevşek çalışıyoruz. Bir ne bileyim çarpanlar ve katları bile çalışırken ya on beş yirmi hadi yarım saatlik bir konuyu üç saatte dört saatte yapıyoruz. Niye? Çalışıyoruz işte kafamız başka yerde, çalışırken başka bir şey düşünüyoruz. İşte bir soruda takılıyoruz, o soru üzerinde çok fazla duruyoruz. Zaman kaybediyoruz. Arkadaşlar telafisi olmayan zamanlar içerisine girdik demedik mi biz size? Dedik. O yüzden telafisi olmayacağı için bizler de artık yatmıyoruz. Tembellik yapmıyoruz. İyi bir şekilde daha odaklı, daha iyi çalışacağız. Bakın biliyorum birçoğunuz zaten sıkıntılı durumda. İşte ne bileyim uzaktan eğitimdir, motivasyonunuzun düşüklüğüdür, sorunlarınızdır falandır filandır. Çok sıkıntılar yaşıyorsunuz biliyorum. Gerçekten de bu süreçte üç ayımız var. Yani ortalama yüz günümüz var arkadaşlar. Bu yüz gün içerisinde kendine iyi bir şekilde plan yap. Bak otuz, altmış, doksan. Diyelim ki doksan. otuz gün içerisinde kendine ne yap biliyor musun? Genel tekrar projesi oluştur. Yani genel tekrar çalışmasını sen otuz gün içinde gerçekten de bu bütün konuları yapabilirsin. otuz gün için söylüyorum bakın, otuz günde çok fazla muazzam konu tekrar yapılabilir. Hatta sen bütün L G S konularını bile otuz günde tekrar edersin. Oturacaksın abi. otuz gün içerisinde okul mokul çok önemli değil. Okul falan ilerlesin önemli değil. Sen hedefin bu otuz gün içerisinde bütün konuları iyi bir şekilde tekrar etmek olacak. Oturacaksın, YouTube olabilir, işte ne bileyim E, konu kitapları olabilir, konu tekrar kitapları olabilir, fark etmez. Oradan hepsini tek tek yapacaksın. Sonra önündeki o bir aya da arkadaşlar yeni nesil sorusu yapıştıracaksın. Yani şöyle yapacaksın. Ben sizler için arkadaşlar örnek soruları topladım. iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi birin bütün örnek sorularını topladım ve yukarıya kartlar kısmına koyuyorum. Oradan da ulaşabilirsin. Sen şunu yapacaksın. O bir ay içerisinde oturacaksın. O bütün hepsini çok ince ayrıntılı çözeceksin. Tabii ki de diğer kaynaklardan da çözeceksin. Diğer kaynakları da yanına koyacaksın tabii ki. Ama önceliği ne olacak? Onu da bitirdin mi? Mükemmel. Ondan sonra son bir ay kala her gün bir tane deneme çözersen, her gün bir tane genel deneme. Çünkü sen bütün konuları bitirmişsin, tekrarını yapmışsın, onlarla ilgili örnek sorular çözmüşsün ve sen de artık hazırsın ve o son bir ayda gerçekten de ama gerçekten de bunu başarabilirsin. Oturacaksın, her gün genel deneme çözeceksin. Başka hiçbir şey yapma. Genel denemelerini çözdün mü? Yapamadığın o sorular var ya, o yapamadığın sorular üzerinde dur. Dur. Analiz yap. Ondan sonra onlarla hatta iki tane bile genel deneme çözebilirsiniz. Hatta şöyle yapın arkadaşlar. Bir tane genel deneme çözün. Diğerlerinden branş denemeleri çözün. Mesela matematik, Türkçe ve fen branş denemelerini çözün. Diğerlerini boş verin. Sallayın sallayın gitsin diğerlerine. Matematik, fen ve Türkçe için oturacaksınız. Branş denemeleri çözeceksiniz. Eksikleriniz nelerdir? Yapamadığınız sorular nelerdir? Onlar üzerinde konuşacaksınız ve bu işi sonuna kadar bu şekilde devam ettirirsen bu işi kesinlikle ama kesinlikle yaparsın. Telafisi olmayan aylar. Eğer sen gene bugün de başlamazsan, yarın da ya işte şöyle olmuş böyle olmuş dersen diğer günde başlayamayacaksın ve telafi edemeyeceksin o günleri. Şimdi oturup çalışırsan o zaman gerçekten de yapma ihtimalin çok yüksek. O yüzden arkadaşlar bizler tembellik yapmayacağız. Daha planlı olacağız. Daha böyle garanti olacak. O yüzden arkadaşlar bunları düşünerek planlar yapacaksınız. Düzenlerinizi buna göre ayarlayacaksınız ve inşallah bu işi bitireceksiniz. Ben dediğim gibi sizlere her türlü desteği vereceğim. Rehberlik çekmeye devam edeceğiz. Soru çözmeye devam edeceğiz. Konu anlatmaya devam edeceğiz. Son bir ay kala veya son iki ay kala büyük bir kamp oluşturacağız ve o kampta bütün konuları tekrar etmeye çalışacağız arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere bu şekilde destek olacağım. Tabii ki sizler de bize destek olabilirsiniz. Çıkmadan bir like atabilirsiniz arkadaşlar. Ve şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Hani yorum yazıyorsunuz ya. O yorumlarınız bizler için çok önemli. Ben hepsini tek tek okuyorum yorumların. Genel olarak okuyorum hepsini ve orada ihtiyacınız nedir? Yani bizim öğrencilerimizin ihtiyacı nedir? Ne istiyor? Veya durumları nedir? Onları görerek bu şekilde videolar hazırlıyorum arkadaşlar. Onları görerek sizlere bu şekilde içerikler oluşturmaya çalışıyorum. O yüzden bizim için gerçekten de o yorumlarınız çok önemli. O e, işte belirtmeniz, o düşünceleriniz gerçekten çok önemli. O yüzden zamanınız varsa ufak böyle fikirlerinizi, isteklerinizi, ihtiyaçlarınızı yazarsanız biz de ona göre hepsini tek tek kontrol edeceğiz. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.